Herkese selam, ben Nihal. Bugün sizlere Sephora Vip haftası indirimlerinden neler aldım ve bu indirimlerden nokta atışı neler alınabilir detaylarıyla anlatıyorum. Hazırsanız başlıyoruz. Öncelikle bu video sponsorlu bir video değildir. Ürün yerleştirme de yoktur. Tamamen kendi kişisel deneyimlerimi içerir. Sephora'nın VIP haftası başladı. Black ve Gold karta %20, %25 oranında indirimler varmış. Aslında %20 desek daha doğru olur. Çünkü Gold kartınız varsa 10.000 lira ve üzeri alışveriş yaparsanız ancak o zaman %25 indirimli oluyor. Yani genel olarak VIP haftasında %20 indirim var diye düşünebiliriz. Ben de birkaç parça ürün aldım ve daha önceden aldığım ürünlerden hangileri nokta atışı? Bu indirimde ekstra bir indirim kodu var mı app'te kullanabileceğiniz, ki ben bir kod kullanmıştım. Hemen yana ekliyorum. Onu da kullanırsanız, ilk kez app'ten alışveriş yapacaksanız, ilk kez yapmasanız dahi bu kodu ilk kez kullanacaksanız geçerli oluyor. Ben kullanmıştım. Diğer %20 indirime ek olarak 100 lirada indirim oluyor. Bu arada enerji düşüklüğüm, gözlerimin kızarıklığı için şimdiden çok özür dilerim. Hiç halim yok. Bugün birazcık hastayım. Bekledim bekledim belki toparlanırım diye baktım iyice kötüye gidiyorum. Hızlı bir şekilde videoyu halletmek istedim. Şimdi öncelikle benim aldıklarımla başlayalım. Ben size daha önceki videolarda Make Up For Ever'ın HD Skin fondötenini göstermiştim. Hatta son videolarda sürekli makyajımda bu fondöten vardı. Yine bu var. Ve ben bu fondötenden bir tane daha aldım. Normalde benim önceki kullandığım 2Y20 rengiydi. Görüyorsunuz birbirine çok benziyor. Kapaklarının rengi birazcık değişik. Bir tanesi birazcık daha koyu duruyor. Bu daha açık duruyor. Şimdi bu renge geçtim. Çünkü arbutin kullanmaktan cilt tonum o kadar açıldı ki fondötenlerimin eski renkleri artık bana olmuyor. Dolayısıyla ben de daha açık renklere gittim. Make Up For Ever'ın bu fondötenini çok sevdim ve bence nokta atışı bir fondöten. Ortadan yükseğe doğru kapatıcılığı var. Siz isterseniz arttırabiliyorsunuz. Kesinlikle cildinizde kek görüntüsü yaratmıyor, çatlama yapmıyor. Özellikle video çekiminiz varsa, fotoğraf çekiminiz varsa, ekran önünde bir şeyler yapıyorsanız ya da mezuniyet çekimi yaptıracaksınız, düğün dernek çekimleriniz var. Çok güzel, kusursuz gösteriyor. Geçtiğimiz videoda, bu videoda şu anda yüzümde uygulanmış halini görüyorsunuz fondötenin. Yarı mat kadife bitişli, kesinlikle pudralı bitişi yok ama glowy yani ışıl ışıl bitişi de yok. Glass skin yani cam cilt görüntüsü de vermiyor ama sağlıklı, canlı, çok iyi nemlendirilmiş cilt görüntüsü veriyor. Normal karma cilde çok uygun. Eğer çok kuru cildiniz varsa iyi bir şekilde cildinizi nemlendirmeniz gerekir. Yağlı bir cildiniz varsa yarı mat bitişli olduğu için ve doğal canlılık verdiği için bazı bölgelerinizde parlama olabilir. Oralardan da mutlaka transparan pudrayla geçmeniz gerekebilir. Şöyle cam pompalı bir ambalajı var, incecik yapısı var. Üründen çok az almanız yeterli oluyor. Bütün yüzünüzü eşitliyor. Ürünün kutusu da budur. Bu fondötenin en sevdiğim özelliği, Sephora'lara gittiğinizde ya da online'a baktığınızda göreceksiniz. İnanılmaz bir renk skalası var. O kadar fazla çeşit var ki kendinize uygun tonu bulduğunuz gibi kendinize uygun alt tonu da bulabiliyorsunuz. Şimdi 2Y20 rengi bana koyu olmuştu ama benim açılmadan önceki ten rengim 2Y20 şeklindeydi. Şimdi de 1Y18 rengini aldım ve o benim tenimle tamamen örtüşen, açılmış haliyle örtüşen bir ton oldu. Şu anda yüzümde de onu görüyorsunuz. Fondöten %20 indirimle birlikte 718 liraya, benim ekrana bıraktığım kodu da kullanırsanız eğer 619 liraya alabiliyorsunuz. Taktım biliyorsunuz. NYX'in fondöteni 500 lira olmuşken açıkçası Make Up Forever'ın bu fondötenini almayı tercih ederim. Artık her şey çok pahalı. Uygun fiyatlı dediğimiz ürünler de çok pahalı. Yani tabii ki Estee Lauder, Make Up Forever, NYX'ten daha iyi ve daha fazla renk seçeneği olduğu için ve benim cildimde daha iyi etki sağladığı için Sephora'dan indirim beklerim. Giderim bu markaların ürünlerini alırım. Bu arada şöyle bir şey öğrendim. Sürekli NYX'e taktım ya, herhalde L'Oreal grubu artık benden nefret ediyor olabilir ama uygun fiyatlı dediğimiz ve bu pahalı markalara uygun fiyatlı alternatif onlardan bulduğumuz için ben bu fiyat artışlarına taktım. Tabii ki ülkede her şey zamlandı. Dünyada da her şey zamlandı. Bizde ekstra zamlandı. Şöyle bir bilgi aldım. NYX kendini artık professional, yani NYX Professional olarak da zaten marka adı görünüyor biliyorsunuz. Yani ben uygun fiyatlı değilim. Ben MAC ayarında bir markayım. Böyle bir konumlandırma yapmaya başlamış. O yüzden de fiyatları yükselmiş ve artık NYX uygun fiyatlı bir marka değil, MAC gibi bir markayız demek istiyormuş. Kendini o şekilde konumlandırmak istiyormuş. Bizler de hayatta başarılar dileriz. İndirimde eğer uygun fiyatlı hale gelirse sevdiğimiz ürünler ancak o zaman alırız. MAC varken, Make Up Forever varken, daha başka professional markalar varken açıkçası ben 500 lirayı NYX'in fondötenine değil bu fondötenlere veririm. Kızdıktan sonra devam edelim. Bu arada ben bu fondöteni mağazadan aldım. Mağazalarda da indirim geçerli, app'te de geçerli ama o söylediğim kodu app'te kullanabiliyorsunuz. Bu ürünle birlikte bir de Fenty'nin krem allığını aldım. Şimdi onu da göstereceğim ve bana şu testerları verdiler. Fondöten tester, bir tanesi Clinique, bir tanesi de Estee Lauder'ın Double Wear fondöteni. Hatta şöyle avuçlayıp attı kız. Bu sefer bonkör davrandı. Şunu tekrar söyleyeceğim. Bazen Sephora mağazalarına girip sadece gezmek istiyorum. Oradan size yeni ürün var mı, fiyatlar nasıl göstermek istiyorum ama ben bunu hiç yapamıyorum. Bazı satış temsilcileri o kadar çok darlıyor ki bakamıyorum, rahatsız olup çıkıyorum. Mesela ürünü alıyorum, bir cilt bakımı ürününü. İçerik bilgisini okumaya çalışıyorum o sırada. Bunu mu arıyorsunuz? Ona mı baktınız? Şu daha iyi aslında. Ya ben oraya öneri almak için gitmedim. Elbette öneri almak için de giderim. Satış temsilcisi arkadaşlarımdan da çok çok özür diliyorum. Fakat ben sadece inceleme yapacağım. Ben zaten bilerek ekran görüntüsünü alarak, araştırarak geldim. Sadece gezeceğim. Belki hobi olarak kozmetik mağazalarını gezmeyi seviyorum. Bir alternatif dinlemek istemiyorum. Yardımcı olunmasını istersem eğer zaten sizlerden yardım isterim. Çok çok teşekkür ediyorum ama biraz keşke gezmeme, ürünleri incelememe, bakmama izin verseniz. Sonra tabii ki hızla mağazadan uzaklaşıyorum. Online'dan okuyorum artık ama elime alıp şöyle bir ürünü incelemek istiyorum açıkçası. Bunu da buradan tekrar söylemek istiyorum. Yani teşekkür ediyorum. Sizin de işiniz onlar. Fakat ne olur eğer beni izleyen varsa Yardım istediğimiz zaman bazen şey diyorum, bulamadım bu rengi, acaba rica etsem bu rengini alabilir miyim dediğimde çok teşekkür ederim. Harika bir şekilde yardım ediliyor. Dior'un parfümünü almaya gitmiştim mesela. Dior'da indirim var mı? Emin olamadım. Dior'da indirim var mı dedim. Hayır yok dedi. Tamam ben şu parfüme bir bakayım. O hiç güzel değil ki, zaten içinde alkol de yok, kokmuyor. Tamam dedim, zaten benim tercih sebebim alkol olmaması. Ayrıca ben kokusunu çok beğeniyorum. Benim alerjim var zaten. Onun yerine ben size şunu vereyim. Hayır çok teşekkür ederim. Alerjimi tetikliyor. Ama bir deneyin bir sık. Ay lütfen üstüme sıkmayın, şu anda zaten alerjim. Çok teşekkür ediyorum. Yani böyle diyaloglar oluyor. Artık uzatmak istemedim. Bunları yaşamak istemiyorum. Umarım bunları yaşamadığımız, keyifle alışveriş yaptığımız günler olur. Neyse. Fenty'den de aldığım krem allığı size göstereceğim. Fenty'nin de krem allığını merak ediyordum. 08 numaralı Summer Wine rengini aldım. Kırmızı pembe tonlarında. Hemen göstereceğim rengini de size. Tabii ki bu kadar yoğun uygulamıyorsunuz ama pıt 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 azıcık uyguladığınızda koşmuşsunuz, gelmişsiniz. Tatlı bir kızarıklık oluyor. Rengi çok beğendim. TikTok'ta görmüştüm. Orada da viral olan ürünlerden bir tanesi bu. Üşüdüm makyajını yaparken çok kullanmışlardı. Harika bir renk. Beğendiyseniz eğer indirim varken sizler de alabilirsiniz. Şimdi online'dan aldığım ürünlere geleceğiz ve o söylediğim hem %20 indirimi hem de App 100 kodunu kullandığım ürünleri göstereceğim size. Şöyle bir pudra, bunu biliyorsunuz. Huda'nın en ünlü ürünlerinden bir tanesi. Çok yağlı cildiniz varsa ya da parlamaya eğilimli cildiniz varsa ben parlayan bölgelere ve gözaltımı sabitlemek için kullanmayı planlıyorum. Kullandıktan sonra deneyimlerimi yine sizinle paylaşacağım. Sugar Cookie rengini aldım. Özellikle koyu fondötenlerimi de bununla sabitlersem dengelemiş olacağım renkleri. App'ten aldığım üründü ve indirim kodunu kullanarak aldığım üründü. App'ten aldığımda da gelen tester göstereceğim size. Dr. Jart'ın Ceramidin nemlendiricisi ve Sephora Collection'ın bir ürününün tester'ı da paketime eklenmişti. Online'da zaten alışverişinize eklenen tester'ları görebiliyorsunuz. Bir de şu ürün vardı, onu da göstereceğim. Bir tane de Ren'in nemlendiricisini koymuşlar. Bu da benim alışverişimde gelen üründü. Yine online'dan aldığım bir ürün Huda'nın Angel Ruju. Bunu Tati'nin videosunda görmüştüm. Videoda gördüğüm anda bayıldım. Çok güzel bitişi, çok güzel bir rengi var. Mat değil, kremsi yapıda, hatta saten yapıda. Dudakları harika gösteriyor. Pürüzsüz, kusursuz gösteriyor. Hiçbir şekilde çizgilerinize dolmadığı gibi hem birazcık daha hacimli gösteriyor hem de rengi o kadar güzel ki hatta izlediğim bazı videolarda özel gün ruju, gelin ruju gibi bunu lanse etmişler. Bence şahane bir renk. Yumuşacık. Kalıcılığı tabii ki mat bir ruj değil. Bir şeyler yiyip içtiğinizde çıkıyor. Tazelemeniz gerekiyor ama kesinlikle homojen olarak kalıyor. Yani ortadan gitmiş, kenarları kötü duran rujlardan değil. MAC'in bir ara Patisserie diye bir gelin ruju vardı biliyorsunuz. Özellikle nişan, düğün, mezuniyet makyajlarında çok kullanılırdı. Sonra bulamamıştık. Artık gelmemeye başlamıştı o ruj. Onu andırıyor. Çok güzel bir tonu var. Görüyorsunuz şu anda. Bir videomda uygulanmış halinde size göstereceğim. Elimde zaten yapısını, tonunu, her şeyi görüyorsunuz. Tati'den görüp aldım bunu da. Bu da benim indirimli alışverişimde aldığım ürünler arasındaydı.
Online'da stoklara girdiğini görünce Laneige'in tüpte olan dudak maskesini de almıştım. O olmazsa olmaz bir ürün değil. Onu alma sebebim 50 liraya bir muadilini buldum. Gerçekten muadil mi değil mi incelemek için aldım o üründe. Şimdi VIP haftası indiriminden neler almak akıllıca olur? Yani ben kendi favorilerimi ve bana göre paramın karşılığını veren ürünleri size göstereceğim. Estee Lauder biliyorsunuz artık 900 liralara geldi. Sadece Estee Lauder fondöten alacaksanız hem %20 indirim var hem ilk kez o kodu kullanacaksanız 600 liraya geliyor. NYX'in fondöteninin 500 lira, 500 küsür lira olduğunu düşünürseniz Estee Lauder'ı 600 liraya bu indirimden alabiliyorsunuz. Eğer yağlı bir cildiniz varsa mat, çok yoğun kapatıcılığı olan pudra bitişli bir fondöten arıyorsanız ben fondötenimi süreyim, telefonuma transfer olmasın, beni bebek gibi kusursuz göstersin ki uygulama şekli çok çok önemlidir. Videolarımda hep bunu anlattım. İzlemenizi öneririm. Doğru uyguladığınızda doğal duran, çatlama yapmayan ve sizi muhteşem gösteren bir fondötene dönüşüyor. Özellikle yağlı ciltliyseniz nokta atışı kullanabileceğiniz ürünler arasında. Çok yoğun kapatıcılığı vardır. Ne var ne yok her şeyi kapatır. Lekelerinizi kapatır. Senelerce benim favorilerim arasındaydı. Eğer bu fondöteni denemek ya da stoklamak istiyorsanız bu indirimde kesinlikle alabilirsiniz. Ben şu anda 2N1 rengini kullanıyorum. Ve tabii ki kapatıcılığı yüksek ürünlerden bir tanesi de Tarte'ın Shape Tape kapatıcısı. Creamy versiyon değil fakat bu versiyonu benim en sevdiğim hali. Dikkatli kullanmak lazım. Eğer göz çevreniz beyaz buton yapmaya eğilimli ise göz çevrenizde beyaz buton yapabilir. Birazcık kalın bir yapısı var ve kuru göz çevreniz varsa iyi bir şekilde nemlendirmeniz gerekiyor. Yine doğru bir şekilde uygularsanız, doğru bir şekilde nemlendirme yapıp sabitleme yaparsanız harika gösteriyor. Göz çevremde uygulanmış halini görüyorsunuz. Eğer sadece yüzünüzdeki kusurları kapatmak için kullanmak istiyorsanız yine doğru adımdır. İndirimden buna da bakabilirsiniz. Hatta şöyle setler var. Online'da kaldı mı bilmiyorum. Online'da çok fazla stok problemi var biliyorsunuz. Bazen mağazalardan, bazen online'dan alışveriş yapma sebebim o. Online'da bulamıyorum ama mağazalarda var. Hatta bunu da göstereceğim size. Maracuja Juicy Lip'leri var biliyorsunuz. Bu cam görünümlü, ıslak görünümlü rujlar ilk olarak Tarte'la geldi Kore ürünlerinden sonra. Dudaklar enfes duruyor. Islak ıslak duruyor. Çok güzel. Bu kitlerin içinde o da var. Görüyorsunuz bir tane de maskara var. İndirimde çok hesaplı oluyor. Buna da bakabilirsiniz. Bunun içinde genelde rose rengi oluyor. Tam bir dudak rengi, harika duruyor. Bakabilirsiniz. Kapatıcının rengini de okursanız size uygunsa seçebilirsiniz bu seti de. Bunlar enfes. Bulduğunuz yerde özellikle indirimde kesinlikle almanızı tavsiye ederim. Ve Fenty'nin şöyle lip balmları var. 03 numarası. Bence en güzeli zaten 03 numara. Bunu da o kadar çok kullandım, size gösterdim ki indirimde mağazalarda gördüm. Online'da yoktu ama mağazalarda bulabiliyorsanız buna da bakabilirsiniz. Çok güzel, çok memnunum. Aldığım günden beri sürekli kullanıyorum. Josh.
Caş ya, çekmece açıyorsun arkamdan. Geçtiğimiz videolarda göstermiştim. Fenty Icon Riri Ruj. Çok güzel bir mat ruj ama yumuşak matlardan, kadife bitişli görüyorsunuz. Bence en güzel rengi de bu. Ve bir diğeri de kırmızı olan. Bunları size göstermiştim videoda. Kesinlikle nokta atışı renkler ve rujlar çok güzel. İndirimden bunları da alabilirsiniz. Bunlar da indirime dahildi. Ve tabii ki Huda'nın Glowish'i. Eğer ki fondöten kullanmayı sevmiyorsanız, cildinizde bir renk eşitliği olsun ve cam gibi parlak bir görüntü olsun ya da fondötenlerinizi daha cam gibi görüntüye ulaştırmak istiyorsanız altına baz olarak da kullanabilirsiniz. Glowish'e bakabilirsiniz. Ben artık 2 numaraya geçtim. İyi bir bronzer arıyorsanız eğer Benefit Hoola var. Küçük boyu avantajlıysa küçük boy alabilirsiniz. Uzun süredir kullanıyorum. Bitiremedim biliyorsunuz. Genelde makyaj ürünlerini artık küçük boy almak bana çok mantıklı geliyor. Çünkü rahat rahat kullanıp bitirebiliyorum. Büyük boy bitiremiyorum ve ömrü geçiyor ürünün. Ben daha ürünü bitirmeden ürün bozulmuş oluyor. Ona çok üzülüyorum. Sonra yine yeni kullanmaya başladığım bir ürün göstereceğim. Online stoklarında yok ama mağazalarda denk gelebilirsiniz. Rare Beauty markasının böyle stick bronzerları var. Çok güzel. Makyaj artisti Hidayet bana bunu önermişti. Tam bir bronzer rengi. Full of Life bu rengin adı da. Eğer bulabiliyorsanız buna da bakabilirsiniz. Bu da indirime girmişti. Önüme bakıyorum. En önemli ürünlerden bir tanesi 100 lira bandına geliyor indirimle birlikte. Sephora Collection'ın siyah keçi uçlu bir eyeliner'ı var. Daha önceden videolarımda da göstermiştim size. NYX'in Epic Ink Liner'ına, Huda'nın eyeliner'ına çok benziyor. Şu anda makyajımda görüyorsunuz gözlerimde uygulanmış halini. İndirimde galiba 183 liraya geliyordu. Bence nokta atışı ürünlerden bir tanesi. Bu tarz eyelinerların çoğu biliyorsunuz farın üstünden uyguladığınızda ucu silinir, bozulur. Ucu da çok güzel, şöyle incecik. İsterseniz kalın, isterseniz ince bir şekilde gözlerinize çekebiliyorsunuz. Siyah deri görünümü veriyor. Parlak bir yapısı var. Elimde de görüyorsunuz uygulanmış halini. Buna kesinlikle bakın derim. Sephora Collection'ın bazı ürünleri, aydınlatıcıları, allıkları, özellikle keçi uçlu eyeliner'ı ve glossları çok başarılıdır. İndirimde çok çok uygun fiyata alabiliyorsunuz. NYX'ten, L'Oreal'den ya da Maybelline'den daha ucuza alabiliyorsunuz. Ben özellikle sepete atıp kontrol ettim. Online'da var. Mağazalarda zaten bir sürü var. İndirimle birlikte 183 liraya geliyordu. İndirimden far paletleri almak istiyorsanız Huda'ya, Anastasia'ya ya da Natasha Denona'ya bakabilirsiniz. Make Up Forever'a bakabilirsiniz. Çok güzel far paletleri vardı. Bu videoda göstermedim ama eski videolarımda çoğunu zaten sizlere anlatmıştım. Benim nokta atışı olarak düşündüğüm ürünler bunlar. Umuyorum videom hoşunuza gitmiştir. Biliyorsunuz her cuma saat 17:30'da kanala yeni bir video yüklüyorum. Kanalıma abone olup bildirimlerimi açarsanız ve beni Instagram'dan takip ederseniz çok mutlu olurum. Ojem Rujum Rimelim benim Instagram adım. Orada da farklı farklı paylaşımlarım oluyor. Eğer gezebilirsem mağaza turları yapabiliyorum. Size de gösteriyorum onları. Onları da kaçırmamış olursunuz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.